Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kümelerde kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki kümenin farkı işleminde kalmıştık. A ve B iki küme olsun. Bakın fark adı üstünde A'da olup B'de olmayan elemanların oluşturduğu kümeye A'nın A ve B'nin fark kümesi denir ve A eksi B ya da şu şekilde A fark B ile gösterilir. A'nın B'den farklı elemanları yani. Şuralara diyelim ki eleman yazalım hadi. A, B, C, D, E olsun. Bakın A'nın elemanları kim? A, B, C. B'nin elemanları kim? C, D, E. O zaman A'nın B'den farklı elemanları deyince C, ikisinde ortak olduğuna göre kimi alıyorum? A ile B'yi. Burası A fark B oluyor. B'nin A'dan farkını dersek ne olur o zaman? D ile E. Yani B'de olacak ama A'da olmayacak. B'nin A'dan farklı elemanları. Burası da B fark A şeklinde göstermiş oluyoruz. Özelliklerine bakarsak arkadaşlar A fark B. Bakın şurası A fark B. A'nın kesişimden farklı elemanları. A'nın kesişimde kimler var? C var. A'nın kesişimden farklı elemanları A'dan kesişimi çıkar diyor. Bu da aynı zamanda A kesişim B tümleyendir. Şöyle düşünün arkadaşlar, şu, onu da şurada gösterelim. Diyelim ki burası A, B, az önceki gibi yazalım C, D, E. Dışarıda da F, G olsun mesela. Siz B'nin tümleyenlerini yazın dersek ne olur? Bir önceki dersimizde görmüştük. Tümleyenleri yazacak olursak B'de olmayanları A, B, F, G. E, A kim? A, B, C. Bununla bunu kesiştirirseniz bakın A kesişim B'nin tümleyeni. Neden? B'de olmayanlarla A'yı kesiştir diyor. E biz de B'de olmayıp da A'da olana fark demedik mi? O yüzden de bu bakın A ile B sadece, demek ki A fark B'ye eşitmiş diyoruz. Evrensel kümenin A'dan farkı A'nın tümleyenidir. Evrensel kümenin tamamı olarak düşünürseniz A'dan farkı A'da olmayan ama E'de olan elemanlar. O da A'nın nesidir? Tümleyenidir. Burada bir tanımımız var. A fark B kümesi ile B fark A kümesinin birleşimine simetrik fark kümesi denir.
Şimdi bakalım A fark B is A simetrik, A B simetrik kümesinin kaç alt kümesi vardır diye soruyor. Kimle kimi birleştiriyorum? A fark B ile B fark A'yı. A fark B'yi yazalım. bir ikisinde de var. Ortakları çıkarıyorum. üç var, dört var, beş var, yedi var. A fark B'de kala kala kim kaldı? iki ile altı kaldı. B fark A'da kim kaldı? Sadece dokuz kaldı. A simetri B kümesi neydi? Bu ikisinin birleşimiydi. iki, altı ve dokuz. Bunun kaç tane alt kümesi vardır diye soruyor. E bunun üç tane elemanı olduğuna göre alt küme sayısı iki üzeri üçten sekizdir diyoruz. A fark B'nin eleman sayısı iki, B fark A sekiz, A kesişim B on olduğuna göre A birleşim B nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar hemen bence bu tip sorularda çizin kümelerinizi. A'ya B olsun. A'nın B'den fark kümesi burasıdır. A, bakın B'nin dışındaki. B'nin de A'dan farklı elemanları burasıdır. B fark A. Kesişim zaten gördük önceki derslerimizde burasıdır. A fark B'de ikiymiş. B fark A'da sekizmiş. A kesişim B'de onmuş. O zaman A birleşim B tamamı olduğuna göre A birleşim B'nin eleman sayısı on sekiz, iki daha yirmidir diyoruz. Ha, formülümüz de var. Onu da yazalım. A birleşim B arkadaşlar. A birleşim B kümesinin eleman sayısı. Burada da görülüyor bakın. A fark B'yi, B fark A'yı ve kesişimlerini topladığımız zaman A birleşim B'yi elde ediyoruz. Evet, M fark N kümesinin elemanlarını soruyor. M'ye bakalım arkadaşlar biz. M kümesi doğal sayılardan oluşuyormuş. Bakın burada ne diyor? Doğal sayı. Yani sıfırdan artı sonsuza kadar giden. Ama diyor on ikiden küçük olsun. Yani sıfır, bir, iki kaça kadar gidiyor bunlar? on bire kadar. N kümesine bakalım. Ne diyor? altı ile on beş arasındaki, bu da doğal sayılar ama altı ile on beş arasında yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, efendim gidiyor on iki, on üç, on dört, on beş. Ben, benden M fark N'yi soruyor. E, bakın arkadaşlar yediden on bire kadar ortak. Demek ki M fark N'de sıfır, bir, iki, üç, dört, beş ve altı var. Çünkü yediden sonrası N'de de var on bir. Dolayısıyla M fark N, özür dilerim, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altıdan kaç elemanlı geliyor?
yedi elemanlı geliyor. N fark N'yi sorsaydı ne diyecektim? yediden on bire kadar ikisinde ortak olduğuna göre on iki, on üç, on dört, on beş ortak değildir. N'nin M'den farkıdır. Bunun eleman sayısını sorsaydı dört tanedir derdik. Evet, A kümesinin öz alt küme sayısı yüz yirmi yedi. Öz alt kümesi sayısı neydi arkadaşlar? S A X olsun. Alt küme iki üzeri x'ti. Öz alt küme iki üzeri x eksi bir'di. Bu kaça eşitmiş? yüz yirmi yediye. Bakın soruları okurken çözmeye başlıyoruz dikkat ediyorsanız. B kümesinin alt küme sayısı diyor otuz iki'dir. B'nin eleman sayısı da y olsun. iki üzeri y kaçmış? otuz iki. Bir şuradan çözelim hadi. iki üzeri x yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz ikinin kaçıncı kuvveti gençler? yedinci kuvveti. iki üzeri yedi. Demek ki x kaç? yedi. Bunu yazdık. E buradan otuz iki ikinin kaçıncı kuvveti? iki üzeri beş. Demek ki y kaçmış? beşmiş. Bunu da buradan bulduk. Devam edelim o zaman. Şimdi diyor ki A fark B, B fark A'nın iki katı olduğuna göre A kesişim B'nin eleman sayısı kaçtır diye soruyor. Hadi yazalım şöyle. Daha rahat görürsünüz. A, B. Şimdi bakalım A fark B burası. B fark A o da burası. Şimdi diyor ki A fark B'nin eleman sayısı B fark A'nın iki katıdır. Şurası X ise bu arkadaş bunun iki katıymış, iki x. E şimdi bakın arkadaşlar, dikkat ederseniz kesişime o zaman şu kesişime B'nin eleman sayısı beşti. A kesişim B'ye beş eksi Y, beş eksi X kalmaz mı A kesişim B'ye? Tamamı çünkü beşti. X tanesi burada olduğuna göre burada beş eksi X kalır. Peki A kesişim B'ye aynı zamanda arkadaşın eleman sayısı yedi idi A'nın. iki x tanesi burada olduğuna göre buraya o zaman yedi eksi iki x tanesi kalmaz mı? E bunlar birbirine eşit değil mi? Aynı kesişimden bahsediyoruz. beş eksi x eşittir yedi eksi iki x. X eşittir iki bulduk. Kesişimi soruyor bana, herhangi birinde yerine yazın, hiç önemli değil. X'i buldum. A kesişim B iki ise beş eksi ikiden üç tanedir diyoruz Bursa.
Evet, oran orantı sorusu arkadaşlar. A boştan farklı bir küme, A kesişim B de boştan farklı bir küme diyor. Bu tip eşitliklerde orantıda ne yapıyorduk arkadaşlar? bir K'ya eşitliyorduk orantı sabitimiz. Buradan A fark B, şunu çarparsam A fark B dört çarpı K'dan dört K geliyor. Diğerinden çarparsak, bununla çarparsak da B fark A'da ne geliyor? beş K geliyor. A birleşim B en az kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar A birleşim B en az kaçtır diye sordu. Hatırlayın az önce de yazdık. A, B. A fark B kaçmış? dört K'ymış. B fark A kaçmış? beş K'ymış. E bana burada diyor ki A da boştan farklı, kesişim de boştan farklı. Yani şuradaki kesişimi biz en az, en az dediği için, en az dediği için kesişime biz en az bir versek olur mu? Şimdi peki dört K ile beş K'yı toplayacağız. Bakın A birleşim B. dört K artı beş K, dokuz K artı bir yaptı. Bunun en küçük olabilmesi için K yerine sıfır veremiyorum çünkü kümeler boştan farklı. O zaman K yerine en küçük bir veririm. dokuz artı birden eleman sayımız en az kaç gelir? on gelir. Devam edelim. Biz burada eşit değil dedik. Eşitmiş arkadaşlar. Şunu eşit değil diyelim, ona göre çözelim. Eşitse de şu kesişim boş olduğu için, boş küme olduğu için dört, beş daha dokuz alacaktık. Böyle çözdük, böyle kalsın. Evet, A ve B iki kümedir diyor. A'nın eleman sayısı iki üzeri x artı bir artı bir. B fark A da iki üzeri x artı iki. A birleşim B on üç olduğuna göre diyor. Bakın şimdi arkadaşlar. A'nın elemanı A bu. B de bu. Şimdi A'nın eleman sayısı buranın tamamı. Neymiş buranın tamamı? iki üzeri x artı bir artı birmiş. B fark A sadece burası. Orası neymiş? iki üzeri x artı ikiymiş. E şimdi bana A birleşim B'yi vermiş. E A birleşim B zaten bunların toplamı olmaz mı? Demek ki A birleşim B bunların toplamı. iki üzeri x artı bir artı bir artı iki üzeri x artı iki eşittir kaçmış? on üçmüş. Şu biri karşıya postalayalım. iki üzeri x artı bir artı iki üzeri x artı iki eşittir on üç. Şimdi gençler burada iki üzeri x'lerimiz ortak mı?
Üslü ifadelerden. iki üzeri x'leri aldım. Burada bir tane iki kaldı. Burada iki tane iki kaldı. iki üzeri iki kaldı. dört, bir daha ne geldi? beş. Şurası iki üzeri x artı bir artı bir, iki üzeri x artı iki. A birleşimde on üç dedik. biri karşıya atınca şurası da ne geldi? on iki geldi. iki üzeri x parantezine aldık. iki üzeri bir burada kaldı. iki üzeri iki de burada kaldı. A'nın eleman sayısı kaçtır diye sordu. Evet, burası ne geldi? dört, iki daha altı geldi. Şuraya yazalım biz. iki üzeri x. Şurada sağlamasını yapmıştık. Evet, şurada ne geldi? dört, iki daha altı. Şuraya yazalım. iki üzeri x çarpı altı eşittir on iki. iki üzeri x eşittir iki. Buradan x eşittir ne bulduk? bir bulduk. Bize neyi soruyor? A'nın eleman sayısını soruyor. Hapşırık geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın artık, insanlık hali. A'nın eleman sayısını soruyor. X'i bir bulmuştuk. iki üzeri bir, bir daha iki artı bir. Buradan ne geldi? dört, bir daha beş elemanlı geldi diyoruz. Evet, M ve N kümeleri için M, bakın M'nin eleman sayısından N'nin eleman sayısını çıkarırsan diyor, N kesişim N'yi buluyorsun diyor. Yani bu eşitliği sağlıyormuş. Bu kümeler sağlıyor. Böyle bir özellik yok normalde. Bakalım M birleşim N otuz diyor. N'nin M'den farkı da dörttür diyor. Şimdi şöyle bir bakalım. Çizelim bakalım biz. M ve N kümelerimizi çizelim. N'nin M'den farkı dört. Bu arkadaş dörtmüş. Sonra diyor ki M'nin eleman sayısından N'nin eleman sayısını çıkartırsak kesişim kalıyor. Şurası X olsun, şurası Y olsun şimdilik. M'nin eleman sayısı Y artı X.
N'nin eleman sayısı x artı dört. Diyor ki bana bundan bunu çıkar. E, y artı x'ten bu arkadaşı çıkarırsam eksi x eksi dört kesişim kalıyor diyor. Yani x kalıyor diyor. Bakın bunlar ne yaptı? Gitti. Y eksi dört buradan x oldu. Y'yi de biz ne bulduk? Eksi dördü karşıya atarsak x artı dört. Bunu da bulduk. X artı dört. E birleşimin eleman sayısı otuz diyor. Yani bunların hepsinin tamamı değil mi? Toplamı değil mi? Toplayalım. X artı dört artı x artı dört. Bana M birleşim N'yi veriyor. E buradan iki x artı sekiz kaçmış? otuzmuş. iki x buradan yirmi iki. X eşittir on bir. Neyi buldum ben? Kesişimi buldum. Neyi soruyor bana? Kesişimi soruyor. İşaretliyorum. X eşittir on bir. Evet, yine orantı şeklinde bir soru var. A'nın eleman sayısı bölü üç, B'nin eleman sayısı bölü dört, A kesişim B'nin eleman sayısı bölü iki eşittir diyor. Bir orantı vermiş. E bunlarda ne yapıyorduk arkadaşlar? Hemen eşittir K diyoruz. üç ile K'yı çarpıyorduk. A'nın eleman sayısı üç K'ymış. Peki B'nin eleman sayısı nedir bakalım? dört ile K'yı çarpıyorduk. Bu da dört K'ymış. Kesişim vermiş bir de. A kesişim B'de iki ile K'yı çarpıyorduk. iki K. A fark B dörttür diyor. Bakın arkadaşlar, en güzeli budur. En güzeli burada, rahat görürsünüz çünkü. Ve kesişimde neyim var benim? iki K var. E B dört K'ydı toplam. iki K'sı kesişimde olduğuna göre iki K buraya kalır. A üç K'ydı. iki K'sı kesişimde olduğuna göre çıkartırsam K buraya kalır. A fark B dört diyor. A fark B de burasıydı. A fark B dört ise K eşittir dört. A birleşim B'yi soruyor. A birleşim B tamamı toplayın iki, dört, bir daha beş K. K'yı biz dört bulduk. beş çarpı dörtten cevabımız yirmi. Evet, hızla devam ediyoruz. A ve B kümeleri için A birleşim B'nin eleman sayısı on iki diyor. A'nın eleman sayısı B farkı A'nın üç katı olduğuna göre diyor. Bakın arkadaşlar, yine aynı. En güzeli hep budur. Bakın Venn şemasıdır. Şöyle B farkı A'ya biz X diyelim. A'nın eleman sayısı tamamı yani. Bunun nesiymiş? üç katı mıymış? üç X'iymiş. E, A birleşim B on iki diyor. A birleşim B de zaten buradaki üç x üç katı dediği için artı buradaki x dört x on iki. X eşittir ne bulduk biz buradan? üç bulduk. Şimdi x eşittir üç bulduk. Bana ne soruyor? A kesişim B en çok kaçtır diye soruyor. E, A'nın eleman sayısı dokuz.
A, A'nın eleman sayısı dedim. Birleşim yazdım. A'nın eleman sayısı dokuz. Şimdi şöyle yapsak hepsini kesişime çok diyor ya. A'yı komple buraya alsak, kesişimin en büyük olması için burayı sıfır alsak, dokuzun dokuzunu da buraya alsak, o zaman A kesişimde en çok dokuz olmaz mı? A, B'nin alt kümesi ise, yani A kesişim B'de A'dır. Dolayısıyla en çok da kaç olabilir? dokuz olabilir. Tekrar ediyorum. Dedim ki A'nın eleman sayısı dokuz, B şurası üç. Şu A'yı kesişimin çok olmasını istiyorum. Burayı sıfır alırım. dokuzun dokuzunu da buraya veririm. Yani A'yı B'nin alt kümesi yaparım kesişimde. A fark B'nin alt küme sayısı on altı, boştan farklı diyor. Bakın B fark A'nın öz alt küme sayısı yedi olduğuna göre diyor. Yani A fark B'ye biz X diyelim. Hemen bakın şöyle A, B. Burası X olsun, burası Y olsun. Hem çıkıyor aslında, X demeye bile gerek yok. iki üzeri X on altı ise X eşittir kaç? dört. Bura dörtmüş. iki üzeri Y eşittir öz alt kümesi diyor. iki üzeri Y eksi bir yedi ise iki üzeri Y sekiz. O da üçüncü kuvvettir. Burayı ne bulduk? üç bulduk. Bulduk bakalım, yazdık. E yazdık buralara. Ne var başka? A birleşim B sekiz diyor. E, A birleşim B bunların tamamı. dört artı üç artı şuraya A diyelim. Eşittir sekiz ise A eşittir ne geldi? bir. Bana da bunu soruyor. Evet, bakın burada şartı koşmuş. A ve B kümeleri için A alt küme değil B'nin, B de A'nın alt kümesi değil. Yani birbirinden farklı demek istiyor. Yani burada şunu söylemek istiyor arkadaşlar. A ve B var. A B'nin alt kümesi değil. Yani burası sıfırdan farklı. Burası da sıfırdan farklı. B farkı A da sıfırdan farklı. Eğer sıfır olursa burası A B'nin alt kümesi olur. Demek ki sıfır olamıyor. A birleşim B on. A kesişim B üç. Yerleştirelim. üç. A kümesi en çok kaç elemanlı olabilir diye soruyor. E tamamı on. Şuraya bakın. X artı üç artı Y eşittir. Tamamı ne? on. A'nın en çok olması için şuradaki Y'nin en az olması lazım. Y'ye sıfır veremiyorum çünkü B A'nın alt kümesi değil diyor. Y'ye o zaman en az en az bir vermek zorundayım ki farklı bir eleman olsun. Buradan da ne gelir arkadaşlar? İşte şurası eksi üç diyecektik. Ters yazmışım.
Ha, yok burada, tamam doğru yazmışız. Ee, ne oldu şimdi burası? X eşittir dört, karşıya atalım altı oldu. Bana neyi soruyor? A kümesinin eleman sayısını soruyor. A kümesinin eleman sayısı x artı üçtü. altı artı üçten dokuzdur diyoruz. Evet, bakalım A ve B aynı evrensel kümenin diyor alt kümeleridir. A'nın tümleyeninin B'nin tümleyeninden farkı yedidir diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar, şöyle yazalım. A, B. Hemen harf verin. X, Y, Z, bir de dışarıda olabilir T. A'nın tümleyeni. A'nın tümleyeni kim arkadaşlar? Z ve T mi? Ama diyor B'nin tümleyeni. B'nin tümleyenine bakarsan X ve T mi? Bunun bundan farkı arkadaşlar. Bunun bundan farkı. A tümleyen B tümleyenden farkı deyince ortak olan T'yi çıkartıyorum. Kim kalıyor? Z kalıyor. Demek ki Z eşittir kaçmış? yediymiş. Bakalım A'nın tümleyeni birleşim B tümleyen diyor. Şu tümleyeni dağıtırsak bakın A'nın tümleyeni birleşim B tümleyen. Bunu dağıtırsak tümleyenin tümleyeni A'ydı. Birleşim kesişim oluyordu. Kesişim B'nin tümleyeni. B'nin tümleyeni kim? X ile T. A ile kesiştirirsek bunu kimle kesişiyorlar? X'le. X eşittir kaç bulduk buradan? beş. A kesişim B diyor boştan farklı olduğuna göre. Şimdi A birleşim B zaten bana bunu soruyor. X artı Y artı Z. X'i bulduk beş. Z'yi bulduk yedi. Artı Y. En az diyor arkadaşlar. Şimdi on iki artı Y kesişim boştan farklı dediği için bakın burada en az ne verebilirim ben buraya? bir verebilirim. on iki bir daha cevabım da on üç gelir. Evet, A ve B kümeleri on beş elemanlı C kümesinin alt kümesidir. Aslında C evrensel gibi düşüneceksiniz. A ve B bunun alt kümeleriymiş. Evrensel kümemizin de eleman sayısı kaçmış? on beşmiş. Bakalım A var, B var. Bir de komple C var. Şöyle diyelim. Bunun alt kümesiymiş. A'nın B'den farkı diyor. B'nin A'dan farkının iki katı.
B'nin A'dan farkı X. A'nın B'den farkı bunun iki katı iki X. A kesişim B de diyor. A tümleyen kesişim B tümleyen, A tümleyen kesişim B tümleyen, A birleşim B'nin tümleyeni değil mi arkadaşlar? Tümleyen parantezini alıyorsunuz. A birleşim B. Bakın dağıtın, A tümleyen kesişim B tümleyen. Bu da şimdi A birleşim B'nin A birleşim B tamamı. Dışarısı tümleyenidir. Y olsun. Bunun diyor iki katı. Yani burası iki Y. E, tamamı kaç arkadaşlar? on beş. Yazalım bakalım. iki x, x daha üç x artı iki y, y daha üç y. Tamamı on beşmiş. üç parantezini alırsam x artı y on beşmiş. Her iki tarafı üçe böldüm. X artı y beşmiş. Bunu buldum, dönüyorum soruma. A kümesi kaç elemanlıdır diye soruyor. E, A kümesine bakıyorum. iki x burada var, iki y burada var. iki x artı iki y yani iki parantezinde x artı y. X artı y'miz de beşti. iki kere beşten cevabımız on geldi. Ve küme problemleri arkadaşlar. Bir sonraki videoda küme problemleriyle devam edelim. Burada bırakalım bunu.